Şimdi arkadaşlar az önce araba sınıfından senin arabanı oluşturduk. Onun da niteliklerini tanımladık. Gördüğünüz gibi System out print ile bu nesne ile ilgili, yani her nesnenin kendi özelliklerini yayınlıyoruz. Yani çıktı olarak veriyoruz. Bir de şimdi size bu nitelikleri tanımladık tabii. Tanımladıktan sonra çıktıları yazdırdık. Şimdi onun arabası diye bir tane nesne oluşturalım. Fakat hiçbir nitelik tanımlamayalım. Tamam mı? Yani şunları yapmayalım. Onun arabasının markasını, modelini, rengini biz bilmiyoruz. Daha sonra şu şekilde yazdırmaya çalışalım. Benim değil, onun arabası diyeceğiz şimdi buna.
Görebilir mi üsttekileri?
Şimdi size soru. Şimdi gençler, acaba sizce çıktıdaki şeyler ne olacak? Nasıl bir çıktı verecek bu? Onun arabası diye yeni bir nesne oluşturdum. O nesne içinde modelini, markasını yazmaya çalışıyorum. Sence nasıl bir şey olacak?
Bence boş verecek hocam.
Ha?
Boş verecek.
Mesela model için ne olacak düşünelim.
Boş vermez.
Ne yazacak modele?
Boş. Hiçbir şey yazmayacak.
Boş mu?
Değil mi hocam?
Model
Ne yazacak biliyor musunuz hocam?
Ha ama yukarıda da
Senin araban model falan filan yazacak işte.
model markaya ne yazar sizce?
Markaya bakıyorum. Dır yazar.
Hiçbir şey yazmayacak.
Hayır.
Şimdi gençler, varsayılan değer diye bir şey var. Eğer ki sen hiçbir değer aktarmadıysan integer olanlar 0, string olanlar null değeri alır.
Bir. Null.
Null değeri alır.
Boş.
Boolean olanlar da false değeri alır. Tamam mı? Dolayısıyla siz şimdi buradaki yazdığımız, nerede bu? Şu. Bu uygulamada onun arabası için hiçbir şey belirlenmediği için integer olanlar 0, string olanlar null değeri alacak. Çalıştıralım bakalım. Bakıyorsun, bu benim arabam. Senin arabanla ilgili bir problemimiz var yalnız şurada. Senin araban diye tanımladık ama çıktıyı benim arabam diye verdiğimiz için <laughs> benim arabamı iki defa yazdı. Şöyle yapalım.
Şimdi bakalım. Bu benim arabam, bu senin araban, bu da onun arabası. Arabam sıfır model naldır. Rengi naldır ve nallıdır. Şu an yakıt miktarı 0 TL kadardır. Var mı soru? Yani varsayılan değeri burada görüyorsunuz. Eğer ki hiçbir değer atanmadıysa veri tipleri için varsayılan değerler vardır.